Ya aslında uzun zamandır beklediğimiz bir şeyin kapanışını gördük bugün. Hani 8000 8000 diye diye getirdik 8000'leri buralara kadar. Bu hikaye devam edecek. Ben ön başta onu söyleyeyim. Hani çok ezber artık beni tanıyan herkesten benden duyacakları cümleleri tekrar tekrar söyleyeyim. Yani hisse senetsiz kalmayın. Bu dönem o dönem değil. Yani ben gün ortasında ya da gün içerisinde temasta kaldım birçok yatırımcıyla ki gün boyunca neredeyse herkesle temastayım. Şunu hep görüyorum. Bütün malları vereyim. Nereden boşan? Çok ciddi bir panik hali var. Her şeyden önce onu konuşalım. Burada düzeltme olsa bile adı üstünde düzeltme. Yani topyekun eli eteği çekilecek dönem değil.
Hı hı.
O yüzden bu kadar panik olmadan yönetmemiz lazım. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Hala tabii ki düzeltme potansiyeli taşıyor endeks. Yani her zaman üzerinde %20-25 kadar, yani yükselişin yarısı kadar ki potansiyel her zaman normaldir ve bunu taşımaya devam edecektir. Ama bence ana yön yukarı. Ben hemen her şeyden önce onu söyleyeyim. Gene 8100-8300 arasında pazartesi günü bir açılış hareketi bekliyorum. Ben oraya doğru bir tepki alacağını, en azından buradaki denklemler değişmezse devam edeceğini düşünüyorum ama buranın kırılması için bize bankacılık sektörü gerekiyor. Henüz bankacılık sektörü küllerinden uyanmadı. Yani o düzeltme hareketini yapıyor, burada duruyor. Biz şu an hep böyle göz ardı ettiğimiz sektörlerin yükselişiyle endeksi biraz yukarıya aldık. Bir de tabii şunu unutmamak lazım. Birkaç gün üst üste 8000'in civarlarına gelip gelip işte bankacılık tarafında, holding tarafındaki satışlarla aşağı gelmiştik. Şimdi bir miktar daha yukarı yönlü hareketlerin gelmesi için bankacılığa ihtiyaç var. O zamana kadar 8100-8300'ü de oyalanırız. Bankacılığın katılmasıyla birlikte ben sene içerisinde hani birçok yerde seninle de konuştuğumuz gibi 10.000'in üstü 11.000'lere doğru bir hareketle seneyi içerisinde buraları görürüz diye düşünüyorum. Çünkü hikaye henüz döviz bazlı devam ediyor. Yani dolar bazlı bizim gideceğimiz çok yol var. Daha 3. çeyrek bilançoları var. Büyüyecek şirketler var. İşte hayat şey gibi, işte siyah beyaz gibi ama borsa hep gri. Yani borsanın hep bir gri tarafı var. O yüzden iki tane şeyi ben hani söyleyeyim, yeni bir şeyler de ekleyeyim. Lütfen özellikle reel ekonomi tarafındaki bakış açınızı, yani o psikolojinizi borsaya yansıtmamaya çalışın. Hani çünkü orası biraz daha farklı bir alan. Hani borsa farklı fiyatlıyor. Borsa farklı dinamiklerle ilerliyor. Bazen şu da oluyor. Gerçekten çok böyle keyifsiz kaldığımız, tadımızın kaçtığı bir günde borsa tarafında çok agresif de hareketler yapabiliyoruz. Ya da ekonomiyle ilgili endişelerimiz bize borsa tarafında yanlış kararlar da verdirtiyor. Borsanın olanın bir fotoğrafı olmasından ziyade ilerinin fiyatlandığı bir nokta olduğu, reelden bir miktar bazen ayrıştığı, bazen dinamiklerin farklı yerildiği ve bu kadar risk iştahının olduğu dönemlerde de bir miktar ayrışmaların gelebileceğini unutmamak lazım. O yüzden bizdeki ana hikaye, ki biz 2 aydır girdiğimiz çok ciddi bir patika var. Hani bunu faiz kararı ile birlikte de taçlandırdık. Şimdi orta vadeli planla da devam edeceğini tahmin ediyorum.
Bu 2 aydır girdiğimiz bu patika içerisinde ben endeks tarafındaki hareketlerin devam edeceğini, yukarı yönde devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden tekrar altını çizeyim. Endişeler tabii ki hepimizde var. Her konuda var. Endeks düzeltecek mi, düzeltmeyecek mi bunlar da var. Ama hisse senetlerinin tamamının satılacağı asla dönem değil. Mutlaka kar alınması gereken dönem. Burada devam etmekte yarar var diyorum.